Abi arkam manzara. O kadar güzel esiyor ki bak bayrağa bak. İnanılmaz güzel.
Wow. Çok güzel.
İngiltere'nin neresindesin abi?
Bayrağımız da ne güzel. Oh, taze ekmekler.
Aynen. İngiltere'nin neresindensin?
Sizleri çok... Ben İngiltere'ye dün döndüm İstanbul'dan.
Abi ben Antalya'da. İllaki beklerim, misafirim olursun.
Aa, çok sağ ol Hikmet. Sen de aynı. İngiltere'ye yolun düşerse bir kardeşin de burada var.
Abi beni Edirne'den dışarıya çıkarmazlar. Acun abi olmasa Domini'ye bile gidemezdim ben. <laughs>
Aa, <laughs> ben gelirim. Ben polisim, ben gelirim, seni alırım.
Vallahi bilmiyorum da İngiltere'ye vizeyi çok zor veriyorlar.
Sen bana mesaj çek, ben sana yardımcı olurum.
Sen maraton mu koşuyorsun? Ultra maraton abi.
Ben her şeyi koşarım.
Ben
42'de, 75'te, 3 dünya rekorda yaptım.
çok güzel, inanılmaz. Ben de dekatlon yapıyordum. Bilir misin dekatlonu?
Evet, evet, evet. Çok güzel.
Bayağı bir geçilmedim ben Türkiye'de 7-8 sene. Sonra bıraktım. Sporu bıraktım. Antrenörlük yapmaya başladım.
Evet, evet. Ben seni bu sene bekliyordum. Bizim takıma gelmeni.
Abi ayağım daha iyileşmedi. Bu sene
Aa, çok geçmiş
ayağım iyileşmedi.
ol. Çok geçmiş olsun sana Hikmet.
İnşallah. Çok sağ ol abi. Çok sağ ol. Dışarıdan gözüktüğü gibi
Hakikaten biz ağladık o gün.
ayak koptu benim komple dizimden.
Evet, ben o yarışı izliyordum. İzliyordum o yarışı. Hakikaten ben ağladım seni öyle görünce. Ben dedim Hikmet kolay bağırmaz. Eşime dedim kötü bir darbe yedi Hikmet. Çünkü öyle bağırmaz Hikmet.
Ya diz çıktı. Diz çıktı.
Evet.
Bacak bu şekilde döndü. Bacak dönünce bütün bağlar koptu.
Aa.
Tabii o an kimse bakamadı ama yani Acun abi bile böyle yaptı.
Evet.
Gözünü kapattı. Bütün yarışmacılar gözünü kapattı zaten.
Evet. Hikmet, biz bile ağladık. Ben İngiltere'den ağladım. Ama inan favorimdim sen benim.
Abi Allah Allah razı olsun. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Gelirsin.
İnşallah. Gözüktüğü gibi hiç değil değil mi Survivor?
Çok zor ya. Çok zor. Ben
Hani millet diyor bize kamera arkasında diyorlar size yemek veriyorlar değil mi diyor. Evet diyorum, kebap yapıyorlar, çevirme yapıyorlar filan. <laughs>
yemek yok arkadaşlar. Yemek yok. Yatak yok. Tuvalet yok. Hiçbir şey yok. Yerde uyuyoruz. Bir sola dönüyorum, sağım ağrıyor. Öbür tarafa dönüyorum, bu tarafım ağrıyor. Bir de düz yattım böyle. Düz yatarken daha rahattı.
Ben o kadar rahattım ki Ceyhun abi, anlatamam sana.
Evet.
Hiçbir şekilde bir rahatsızlık duymadım.
Evet.
Yani ne bileyim, her yerde yatıyordum. O kokonat diyorlar ya, ishal yapıyor.
Evet.
3 gün ishal yapıyor, 4. gün kesiliyor. Tabii ilk 3 gün ishal yaptığı için kimse yemiyor daha sonra.
Evet.
Ama onun çok olmuşları var, yere düşen.
Evet.
İçinde su olmayan.
Evet, evet.
Onlar çok güzel, cezerye gibi oluyor.
Evet.
İnanılmaz güzel. Bir de kokonatın 1000 çeşidi var.
Ama çok güzel bir duygu.
Kızartıyorsun.
Değil mi?
Ya abi
Çok güzel bir şey. İnsanlar soruyor, bir daha gider misin? 1000 kere giderim.
ya 50 yıl polislik yaptın değil mi? O 25-30 yıl polislik yaptın.
Evet.
Yani ben 15 sene falan milli takımda yarıştım.
Evet.
Avrupa'nın birçok yerini gördüm. Sporcularım oldu, dünya şampiyonu.
Evet.
Ama Survivor'a gittim geldim. İnanılmaz değişik bir duygu. Herkes seni tanıyor.
Çok, çok değişik.
Ünlü oluyorsun.
Çok değişik. Evet.
Millet sana saygı gösteriyor. Ama işte görüyorsun, sporu boşuna yapmışız yıllarca. Sporun tek kazandırdığı şey şu an bana Survivor.
Evet, evet. Ama seni yine görmek istiyoruz. İnşallah aynı takımda da oluruz.
Abi ben de çok istiyorum gitmek. Bakalım Acun abiler ne düşünür, ne yapar? Yani biz çok gitmek istiyoruz ama onlar götürürse gidebiliyoruz.
Evet.
Götürmezse dedim ya, Edirne'den dışarıya çıkamam.
Evet, dur sesleneyim. Acun abimiz, Acun Bey, lütfen Hikmet'i alın. Tekrar.
<laughs>
Hak ediyor.
Acun abi şu an izleyemez. Birazdan maç izler diye düşünüyorum.
Evet, inşallah mesaj ulaşır ona.
Derbi.